Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün şekliyle gerçekten aklınızda kalan ve tadı damağınızda bırakacak bir elmalı kurabiye yapıyoruz. Elma severler öncelikle ne demek istediğimi anlayacaktır. Ben iki büyük elma kullandım. İki parmaktan az, yarım çay parma yani yarım çay bardağı kadar şeker kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı da tarçın ilave ediyorum ve suyunu çekene kadar sürekli bu şekilde karıştırıyorum. Ocağın altını biraz kısıyorum. Çok fazla yüksek ateşte pişirmiyorum. Yanmasın diye şekeri de. Suyunu ve şekerini çektikten sonra elmamız da zaten biraz pişmiş oluyor. Tadına da bakarak anlayabilirsiniz bunu. Bir parmaktan az ceviz ilave ediyorum. Dilerseniz iç harcınıza farklı bir fındık ya da farklı tercih ettiğiniz fıstık varsa da ekleyebilirsiniz. Onlarla da lezzetli oluyor. Daha sonrasında da hamurumuza geçiyoruz. Benim elimde iki yüz gram kadar bir margarin vardı. iki yüz gram margarin koydum. Ee, bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Bir tane tam yumurtayı kırıyorum. Bir paket vanilya ekledim ve bir yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Margarininiz eğer benimkisi gibi oda sıcaklığında kalmamışsa bu şekilde zorlanabilirsiniz. Mutlaka oda sıcaklığında margarininizi bırakın. Erimiş bir margarin olmaması gerekiyor. Bu sefer hamuru toparlamakta çok zorlanırsınız, bilginize. Daha sonrasında da aldığı kadar una gidiyoruz. Fakat ben sizler için bu ölçüyü tam vermeye çalışacağım. Yaklaşık, e, benim elimdeki ölçme kabı iki yüz kırk mililitre. E, yani bu üç buçuk su bardağını tekabül edebiliyor. Ama yine undan farklılık göstereceği için iki buçuk bardaktan sonrasını azar azar ilave ederek yoğurmaya devam edin.
Gördüğünüz gibi hamuru yuvarlak hale getiriyorum. Şeklini veriyorum. İç harcını dolduruyorum. Ardından bize lazım olan bir ip. Bu ipin uzunluğunu biraz fazla tutabilirsiniz. Çünkü bağlama gerçekleştiriyoruz hamur üzerinde. İpi tezgaha seriyorum. Hamuru üzerine koyuyorum. Önce normal ortadan bağlıyorum. Daha sonra tam tersine çeviriyorum ve yine bağlıyorum. Sürekli olarak boş kalan yerlerine ipi çevirerek bağlama yöntemini gerçekleştiriyorum. Şu an bakabilirsiniz nasıl bağladığıma. Bu arada ben kurabiyeler pişmeden önce, e, üzerine karanfil koymuştum. Bunu videoya çekmeyi unutmuşum. Elinizde varsa karanfil öncelikle pişirmeden önce hamurun tam orta kısmına koyalım. Eğer elma saplarınız varsa elma sapları da koyabilirsiniz. Zaten tam bal kabağı şeklini alıyor. Gerçekten görüntüsü harika oluyor. Aralarda bir farklılık olsun istiyorsanız farklı şekillerde verebilirsiniz. Bu arada siz nasıl şekiller veriyorsunuz elmalı kurabiyenize? Eğer bir kanalınız varsa bana link bırakırsanız izlemek çok isterim yaptığınız elmalı kurabiyelerle ilgili. Şekilleri tamamlamadan önce fırınınızı iki yüz derecede ayarlayın. Isındıktan sonra, yani tepsiyi fırına vereceğimiz zaman yüz seksen dereceye düşürelim. Fanlı olarak alt üst ayarda pişirebiliriz. Fırına göre değişiklik göstereceğinden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirin. Şimdi fırından çıkardığımız kurabiyelerimizi elimizdeki makasla kesmemiz gerekiyor. Sakın çekme yöntemi yapmayın ya da koparırım ben bu şekilde ayırırım yapmayın. Çünkü birden fazla kez bağlama işlemini gerçekleştirdik. Sürekli olarak takılacak. Kestiğimiz yerlere teker teker ipini bu şekilde çekerek kurabiyemizden ayıralım. Kurabiyemizi iplerden ayırdıktan sonra üzerine süslemek için de pudra şekeri ilave edebiliriz.
Yani şekli, hamurun tadı, ağzınızda dağılışı o kadar güzel ki ne demek istediğimi ancak tarifi yaptığınız zaman anlayabilirsiniz. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Tarifimi denerseniz yorumda bahsedebilirsiniz bundan. Ya da sizin farklı bir tarifiniz varsa o tariften bana bahsedebilirsiniz. Denemek çok isterim gerçekten. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.